Şimdi o kaşıkların öyküsünü getireceğiz ekranlarınıza ama canlı yayında cam kristal kaşıklar diyeceğiz ve hemen dönüyorum Cem Mete Okur'a. Cem, gerçekten farklı kaşıklar çay fincanında, çay bardağında olabiliyor ya da başka bir noktada ama gerçekten onları karıştırırken ya da kullanırken ne kadar emek istendiğini görmemiz lazım. Sendeyiz.
Evet Nilgün Balkaç, sizin de ifade ettiğiniz gibi kaşık çayın yanında veya bardakta herhangi bir şeyi karıştırmak için mutlaka kullanıyoruz ama hep genelde yaygın olanı metal kaşıklar, tahta kaşıklar. Peki cam kaşıklar nasıl hazırlanıyor? Cam kaşıkları da Yalova'da hazırlayan Nurettin ustamızın yanına gideceğiz. Nereden çıkmış bu serüven? Cam kaşık yapma fikri. Önce onu soracağız kendisine. Sonra şöyle kaşıklarımızı da kameraman arkadaşım bir anlamda gösterecek. Nurettin Usta, nereden çıktı cam kaşık yapma fikri?
Cam kaşık yapma işi ağabeyimden bir arkadaşı bir cam kaşığı görmüşler böyle çayını karıştırmak için bir ağız bir de sap, şu kaşıktan mesela böyle sade. Ondan sonra bize getirdiler. Biz buna başladık. Her geçen gün bir desen katmaya başladık orada göründüğü gibi. Sonunda bu kaşık ortaya çıktı. Yani bu uzun yılların getirmiş olduğu, vermiş olduğu bir şey diyelim.
Peki Nurettin Bey, ne kadar sürüyor bir kaşığı hazır hale getiriniz? O cam çubuktan hazır hale gelmiş hali, şu hale gelmesi ne kadar sürüyor?
Ya bu kaşıkların şu çatal, görmüş olduğunuz çatal tam 15 dakika sürdü bir tanesi. Şu kaşıklar sade halinde bir dakikada iki tane üç tane yapıldığı oluyor. Ama yaldız yapıldığı zaman yaldız olayı biraz değiştiriyor. Günde 800 tane yapıyorum ondan, yaldızdan. 800 tane.
Günde 800 adet kaşık.
Evet, 800 adet kaşık yapıyorum yani ondan.
Peki fiyatlandırmaları ortalama piyasadaki değerleri nasıl? Bu cam hazırladığınız, tabii ki sanatkarsınız, yaptığınız ürüne fiyat biçmek zordur ama sanatınıza fiyat biçmek zordur ama bir kaşık ortalama kaç liraya böyle bir cam kaşık set halinde satılıyor galiba. Set halinde ortalama ne kadara piyasada alıcı buluyor?
Takım olarak satılıyor. Ben şu anda yaldızları 2,5 civarında satıyorum ama benden alıp bunu götürüp Arabistan'da mesela belki 5 liraya satıyordur, belki 10 liraya, onu bilemiyorum. Benden alanlar 2,5'a Mal oluyor. Zaten yaldızın kilosu çok pahalı. 35 bin lira yaldızın kilosu.
Evet.
Onu aldığımız için mecburen kaşığı artırıyor yani o yaldız.
Evet, Nurettin Bey eşi Gülhan Hanım'la birlikte bu kaşıkları hazırlıyor. Önce bir gösterelim şu kristalleri, cam kristalleri. İşte bu kristalleri işleyerek, eliyle tek tek işleyerek kaşık haline getiriyor. Ve bu kaşıkları da renkli kaşıklar halinde işte bu şekilde artık hazır hale, çeşitli aşamalardan geçtikten sonra hazır hale getiriyor ki yaklaşık 40 yıldır da bu işe emek veriyor Nurettin Usta. Kullanılan kaşıklar artık Nurettin Usta'nın ve Gülhan Hanım'ın hazırladığı kaşıklar artık sadece yurt içinde değil, yurt dışında da birçok yabancı ülkeye de buradan gönderiliyor diyelim ve cam kaşıkla çay karıştırmalı günler dileyerek tekrar Nilgün Balkaç sözü size bırakalım.
Cem Mete Okur o çayı karıştırırken ve senin anlattıklarından sonra o küçük dükkanda nasıl yapıldığını gösterdikten sonra kaşığı elimize aldığımızda, bardağa koyduğumuzda bir kez daha düşüneceğiz. Düşünmemizin nedeni ise emek. Teşekkür ederiz Cem Mete Okur. Günaydın hafta sonunda bize aktardıkların için.